Efendim şimdi bu duvarlardaki boyalar kimilerine göre sanat, gerçekten çok daha büyük alanlara aynı yöntemle yapılmış sanat eserlerinin şahidiyiz. Ama bunlara da ben içimdeki sanatı, dışı, sanatı dışarı vuruyorum diyenler var. Yazılar var, boyalar var, fotoğraflar var, daha doğrusu resimler var. Ama burada göze çarpan benim tarafımdan en azından öyle anlamlı kareler yok. Ancak bu e, boyaların sürüldüğü yer bir yer bir yandan da bir dini merkez. Hemdat İsrail Sinagogu, Kadıköy Yel Değirmeni'nde onun dış duvarı ve oraya defalarca gelip grafiticiler e, boyalarını sürmüşler. Bir çirkin görüntü de ortaya çıkmış. Zaten o çirkinliği tespit eden sadece biz değil, bu işi gerçekten meslek olarak yapan grafiticiler de aynısını söylüyorlar. Çevredeki halkla birlikte bakalım neler olmuş oralara.
Yanlış yapılmaması gereken olan bir şey.
yüz yirmi dört yıllık sinagogun duvarlarını tuval gibi boyadılar, koridoruna tasvip edilmeyen ifadeler yazdılar.
Önce ahlak. Kendine yapılmadı başkasına yapma.
Görüntüler Kadıköy Yel Değirmeni'ndeki Hemdat İsrail Sinagogu'ndan. İbadethanenin duvarları, demir korkulukları, her yeri boya içinde. bin sekiz yüz doksan dokuz yılında inşa edilen sinagog, özellikle Anadolu yakasında yaşayan Yahudilerin hem mutlu hem de hüzünlü günlerinde bir araya geldiği ve ibadet ettiği bir nokta. Ancak sinagogun duvarlarına yapılan grafiti vandallığı nedeniyle tüm ihtişamına gölge düşüyor.
Gecenin bir saatinde, ikisinde, üçünde iki üç tane çocuk fıs fısla boya yapıyorlar. Kızdım, cama çıktım, ne yapıyorsunuz, bu ne rezalet dedim. E, teyze sanat yapıyoruz <laughs> dediler bana.
Duyarsız grafiticiler güvenlik kameralarından da çekinmiyor. Burası sinagogun iki sokağı birleştiren koridor kısmı ve burada bir yan giriş kapısı bulunuyor. Ve kapının her yeri boyanmış, hatta yetmemiş, vandallığın üzerine tekrar vandallık resmedilmiş.
Olmaması gerekir tabii ki. Ee, ama e, temel sorun tabii ki buradan başlamıyor. İlk önce temel sorunları çözersek eğer bunlar zaten olmaz.
Grafiti vandallarına ibadethanenin duvarları da yeterli gelmemiş. İşte son olarak yerdeki bu ahlak dışı yazıları yazmışlar. Üstelik bu yazılar sokağın sonuna kadar bulunuyor.
Mahallenin havası bu ya. Grafitiler, işte sanat eserleri var. Duvarlara yapılan.
Burası bir sinagog, ibadethane.
Dış duvarlar ya, çok önemli olduğunu düşünmüyorum. Dış.
Grafiti sanatçıları da duruma tepkili. Onlardan biri de yirmi yıldır grafitiyle ilgilenen Tarık Yıldırım.
Bunlar grafiti değil, tamamen saygısızlık amaçlı yapılan karalamalardır. Evet, dışarıdan baktığında grafiti gibi duruyor ama aslen öyle bir şey değildir. Bu durumların e, grafiti piyasasına, grafiti sanatçılarına mal edilmemesi gerektiğini düşünüyorum.